This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Gel yürü benimle. Yürü benimle incire. Yürü benimle incire. Mageler vuracak çabuk. Uzuna doğru tor. Uzuna doğru. Uzuna doğru için sap. Tamam incir basma.
Uzuna ben kör attım, devam et.
İncir basma. Sağda bak as melek var. D B. Düşür onu. Ondan sonra Popilena var sağda. Süper. Kafası tor. Devam et. Kim var? Red Love. Red Love'a devam et. Darla çek manasını D B. Tam düştü o. Yürü uzuna doğru bin seksen işte aşağıda Malis'te o da. Sür sür sür. Aşağıda bir tane daha var. Pompalama Kemalis. Yürü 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 yürü. Sağdaki kim? Carlos D B. bin seksen. Ben topluyor. Red Love Malis.
Manasını çektim. <clears throat>
Tamam devam et. Sür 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 sür.
Elle ben kes çekmeye devam et.
Bak okçuyu çekti. Pompa D B. Argun tek. Argun devam et. Argun devam et.
Kanka güvenemedim vallahi ya.
Devam et. Devam et. Devam et. Devils.
Priest elleme, Priest elleme.
Devils Malis.
Oksları kes sadece.
Bak bin seksen geldi. Dön bin seksene de tekrar D B. Ulan ne seksen geldi. Adama hel geldi. Devam et.
Ne kür attı amına koyayım.
Arkada bak Saralı, Saralı çekti içine Malis. Devam et. Argun aldım. Lan oğlum nasıl tekledi senin için sap?
Kanka D B Malis yemişim. Kendi kürümü kendim alacağım ha bundan sonra yani vallahi.
Görmedim ki. Kafan tor. Kafan tor devam et. Aldım onu. Kafamda kal.
Kes.
Açılma. Z verme. Apançı D B. Tuncay tek. Lan kanka Z verme. Bir tur geri gel. İçime gel. Balporsuk Malis. Gel açıl bir tur. Açıl bir tur. Açıl geri gel. Geri gel. Geri gel. Guard çıktım. Geri gel. İçinde bin seksen D
Kestir
Bu guard ya.
B.
guardı. Guardı kestir.
İçin tor.
Bu guard bizim la.
Devam et.
Niye kaçıyorsunuz?
Tamam devam et. Devam et.
Of.
Bu guard'dan kaçıyorsunuz ya.
Valla P S'siz oynasa daha iyi ya.
bin seksen Malis. Bak büyüdü. Aldım ben onu.
Zincir atalım.
İçin sap.
Zincir atalım.
Bekle bekle bekle. Bak bin seksen içine giriyor. Kanka onu düşür D B'li. Oğuz tek. Aldım ben on K. Rahat oyna. Bak sağdaki bin seksen üzerinden çıkartma. Süper. Ben aldım onu. İçine giren oyna. Dön Balporus'a torlu. Mali aldım tekini. İçin sap. Balporus oyna. Aldım onu. Düşme. Argun düşme.
Hadi da Pri C C bir on kalacak amına koyayım.
Tamam. Oğlum niye düşmüyor amına koyayım adamlar? İçin tor.
Bayağı.
Kapan. Kapan kanka. Tek adam ol. Aldım onu. Argun düşme. Kapan. Bas kapan enciri.
D B Mete ciğerim, D B bas Mete ciğerim soldu ya.
Devam et. dokuz yüz altmış çevirdim. Tekrar Z tor. Z tor. Devam et. Bak pompalama ki. Tam gitti. Dön Balporus'a.
Hı.
Red Love. Red Love. Red Love D B. Red Love Malis. Tamam devam et. İçin sap. İçin sap. İçin sap. Argun tek. Devam et.
Villa öldü. Ölmedi.
Red Love'ı bırakma. Red Love'ı bırakma. C C üstü sap.
Apache'deyim ben.
C C üstü. Red Love'ı bırakmıyorsun kanka D B.
Öldü bu arada.
Tekrar kafası tor. Dön Apançı'ya. Süper. Atamadım. Aldım onu. Dön şimdi Carlos. Z çevirişini.
Bu iki özürü beni bırakmıyor ya.
Tamam ben aldım onu. Rahat oyna.
Ne yap?
Dön içindeki Balporus'a.
Ne yaptıysan kanka adamı.
Balporus'u D B. Kafası tor. Reis tek.
Bekle ben alacağım on kapot bas. Düşme.
Ah be.
İçin sap.
Kör.
Kurye Ranger'ını öldüm ama.
Ben...
Kör varsa kör at kanka sende.
Dön Apançı'ya. Darla Apançı'yı.
Ölmek üzere bekle bir.
D B.
Bekle gelecek şimdi.
Ben hala körüm.
Apançı Malis.
Körü çiftli at tamam mı? Körü tek atma.
At görü çiftledim at.
C C sap. Düşmeyeceğim Ali. Teklini aldım.
Birinciyi attım. Ölmeyin ölmeyin, birinciyi attım.
Gel arkama gel. Arkama gel. Arkama gel. Arkama gel. İçin tor. Tora torsun şu an.
Niye fazla
Yıllar öldü.
Aldım onu. Mali düşmüyorsun.
atma ya?
İkinciyi atıyorum.
Apache'deyim öyle.
Tamam devam et. Devam et.
Apache'deyim ben
Bir
At ikinci at.
de.
Mali tek.
Attım ikinciyi attım attım.
Tamam devam et. Gel Apançı'yı bırakma kanka. Bırak dön Balporus'u aynı anda. iki, bir. D B.
Tutamadım.
Guard açıyorum. Guard açtım beyler kaçmayın.
İçeri kaçtı. Tor.
Guard bizimdir.
Tamam aldım on. Reis düşmeyecek. C C üstü sap. Devam et.
Balborsu düştü.
Dön şimdi Apançı'ya. Apançı'yı staffla D B.
Apache saklıyorum ben.
Kafası tor. Lan Mali yetişemedim.
N T sıkıntı yok.
Gel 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 gel.
Apache öldü.
Gel. Gel benimle benimle gel benimle gel benimle gel. Bak bin sekseni tut içinde aldım ben bir tur onka.
Apache.
bin seksenin elini alacağım.
İçin sap.
Alamadım. Kit yedim ama.
Devam et devam et. Bal porsuktasın bırakma. D B. Malis. Tamam dön pompala makeye. Pompala make. Flav. Argun'u tutamadım ki ben görmedim hiç. İçin tor tekrar.
Kanka almıyor bu kür ya. Bunu atsana partiden ya.
Aldım.
Alorezi.
Aldım onu.
Bastım ya.
Sıkıntı yok. Aldığı kadar. Kanka bin seksen D B. İçin sap.
bin seksen oynuyor zaten bir tek ama.
İçin sap. C C üstü sap. Aldım onu. Almadım. Bıraktım. Şimdi aldım. Tuncay düşmeyeceğim. Devam et. bin seksen tekrar içinde D B. Malis. Kafan tor. Z çevir içine. Aldım onu.
Lan abi ya.
Ranger almış gibi karı.
Allah yeter daha.
Oğlum aldım. Sen düştün amına koyayım. Pezevenk biz ne yapalım?
Kür hiç atmıyor kanka. Sıfır kür atı. Şuna yazsana kür alsın sadece ya. Valla küre durmaktan atak yapmıyorum ya.
İçin tor. Devam et. Atak. Oğlum sen küre durma. Aldım onu.
Atmıyor kanka. Debitorlu oyun oynuyorum. Subside'li oyun oynuyorum. Baksana bir partinin camlarına.
Tamam dön. Carlos. Carlos Malis. Oğlum şu an kötü gelmiyor C C. İyi gene. Dön Apançı'ya. D B.
Ceza.
Aldım onu. Düşmeyeceğim Oğuz.
Müsaitsen Bloody tipi.
İçin tor.
Çekiyorum ama seni.
Bırak Apançı. Sarı pelerini bak. Devil var. Devil'dasın. Devil'ı bırak. Dön Balporus'a. D B. Düştü. C C alacak. İçin sap. Rahat oyna. Aldım onu.
Kür lazımdı. Neyse sıkıntı yok.
Ulan kapa nasıl düştün ya?
Bir bakayım amına.
Tor aldım tekrar içine.
Süper baz değilim kanka.
Devam et. Ben alacağım onu. dokuz yüz altmış bir besledim bir tur. Mali tek. Devam et. Kim bin seksen büyüdü bak.
Aldım onu. Tamam.
D B'li. Tamam devam et. Solda pompalama ki açıldı. Malis. Ben aldım bir onka. Argon düşmüyor. İçin tor. Z çevir içine. Dön Apançı staffla. D B Malis. Tekle onu. O beni tekletecek.
Öldüm bu arada.
Çek beni.
Seni.
<clears throat> Devam et. İçin sap. Dön Red Lava.
Dur bakayım bu.
Red Lava iki. Bir varsa seksen serbest süper. Aldım onu.
Ölecek.
Kafası tor. Devam et Red Lava.
Ölmedi.
Devam et. <clears throat> Beni çek lan. <clears throat>
Çek.
Tamam devam et. Devam et, devam et, devam et. Aldım ben bir onka.
bin seksen, bin seksen elini aldım.
Pot bas. İçin sap. Oyna kanka bal porsuk kafamda.
Guard açıyorum. Guard açtım. Guard açtım.
D B. Malis. Aldım on. Reis düşmüyor.
Düşer, düşer, düşer. Düştü.
Öldü.
İçin tor tekrar. Dön şimdi kanka. İçinde kim var? Pompalama kevi.
bir seksendeyim ben.
Bak solda. Reis tek. Reis tek. Reis tek. Reis tek.
Kanka bu asas
Beyler S G'lere dikkat edin.
Dön içindeki bin seksene.
bizimkileri
Dön bin seksene.
S G'lere
bizimkileri ha.
Aldım on. Argon düşme. İçin sap.
Kör.
Sap attım ben. Kör onlar da kör. Tekrar ben de açmadım.
Aa, biraz
C C alacak.
Kör gelmek üzere.
C C üstü tor. Devam et Z'ye.
Kör gelmek üzere beyler, dikkat edin.
Ben aldım on. Almıyorum. dokuz yüz altmış beş dedim.
Bir açtım adamlara.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Kim var? Sağında Valporsuk. Kal iç içe. İç içe kal. <clears throat> Malisli.
Öldü.
Aldım on. Ceza düşmüyor.
bin seksendeyim kanka.
Oynuyor.
Cezaya oynuyor diye.
Tamam sağdaki sarılı. Sarılı sarılı sarılı. Dön Apançı'ya varsa yetmiş beş seksen süper. Patla. Malis.
Kör atıyorum. Kör attım adamlara kör.
İçinde dur.
Adamlar kör.
Devam et. Dön şimdi gel.
Kanka vuramadım lan.
Mage'nin dibine gir. Mage'nin dibine gir. Mage D B. Aldım onu. Düşme.
Büyüttüm Mage'yi.
<clears throat> İçin sap.
Bir daha kör attım. Bir daha kör attım. Adamlar kör beyler.
Tuncay tek.
Adamlar kör.
Tekrar devam et. Kafan torlu.
Ma Mage ölecek kanka.
Aldım onu. Düşmeyeceğim.
Mage yok. Ee, Asas bende.
Devam et. Sarı pelerinli Malisli. Z'ye karıştır. Dön Z'ye. Dön Z'ye. Dön Z'ye. Dön sağda Red Love iki. Tamam ben aldım onu. Ben aldım onu, düşme. Aldım. Alamadım lan. Beni kırıyor. Aldım şimdi.
seksendeyim.
Ben de öyleyim
İçin
Bir oynat
kankacığım.
sap.
bakalım.
İçin sap toraştı. Argun tek.
Balfors'undayım. İçimizde.
Tamam oyna Balporsa. Malisli. Tamam gitti. Dön şimdi bin seksendesin tekrar. D B.
Oynadım Priest'ini amına koyayım seni var ya sen C C M C oynama seni oynuyor ya.
Oğlum beni tekletti amına koyayım. Çek.
Kanka kayıttayım.
Seni.
Devam et.
Haberiniz olsun.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Al C C.
Yarına YouTube, yarına YouTube'da göreceksiniz bunu.
Gel şimdi.
Malis Malis sorry Malis.
Bekle. İçin tor.
Hiç sıkıntı yok.
Yani vallahi tilt oldum şu an.
İlerliyor, ilerliyor.
Ağla, vallahi şu an öyle bir tilt oldum ki.
Balforsu gitti. Devam.
Devam et. bin seksen Malis. Dön şimdi Red Love aynı anda iki. Bir varsa seksen D B. Aldım onu. Düşme. Düşme düşme düşme. düşme. İçin tor tekrar.
bin seksenin elini aldım. Bir de ah lan.
Tamam devam et. Ulan seni nasıl yediler?
Başkasına düştük.
Yala öldü, öldü mü?
Red Love devam et. Red Love içinde kaldı Malis. Bak bin seksen bir de kanka. Oyna ona. D B.
Oo kit yedim.
Mali tekini aldım.
Eyvallah. Kürümü aldım kanka.
Öldü.
Kafan tor. Devam et.
Ölmedi.
Aldım onu. Ceza C C'ni aldım.
Öldü.
Bu arada kestesene
Pompalama.
Tamam çok güzel.
başta.
Aldım onu. Çıkart kuartı.
Guarda açtım, guarda açtım adamlara.
Tamam sen çıkart kuartı. Kuartı çıkart.
Guard öldü. Devam.
Oğuz tek. Oğuz tek.
Bal porsunu kesmeyin kanki. Ranger atmış bak.
İçin tor. İçin tor devam et. Bak pompala. Tamam gitti.
Öldü.
Beni de böldü.
Apançi'deyim ben.
Ben kendime C C aldım. Teklimi de aldım. Devam et.
Oynatıyorum seni. Oynattım seni.
İçin sap, için sap, için sap devam et. Bak Devil var kafamda.
Kayıttayım.
Malis.
Öldü. Öldü öldü.
Tamam dön. Dön Apançı'ya aynı anda iki. Bırak Z karıştır için tor. Aldım onu. Aldım onu aldım aldım aldım.
Oğlum.
Reis düşmüyorsun. Devam et. Apançı gitti. Apançı'yı bıraktım. Pompalama geldi.
seksen içimizde.
Ay amına koyayım.
Öldü.
İçin sap devam et. Aldım ben kendime C C. Bal porsuk. Malis. Aldım onu. Devam et. İçin tor. Kim o gelen lan? İçin tor.
Hı.
Z karıştır. Aldım onu.
Apache ölecek. Apache.
Tamam devam et. Argun tek. Argun tek. Dön Devil'a.
Yırttık lan. Helal lan adam.
Devil'dasın. Devil. Devil D B.
Kanki arada bir bilerek ölün de tohum atmasınlar.
Yok kanka ölme.
Dön.
Ne ölme? Manyak mısın ya?
Yürü bak. Mage'yi bırak. Mage'yi bırak. Apache iki. Gir dibine. Süper.
Beni.
Geldi C C. Aldım ben onu.
O arada kaldım kanki. Bir çatı sıkıntıdayım.
Tuncay tekini aldım. Çık oradan. Arkana sap verdim. Rahat oyna.
Sağda yok.
Ben aldım onu. Almadım. Şimdi aldım. Devam et. Büyüyen okçuya.
Bir sen içimizde.
Kafası tor.
bin seksendeyim kanki.
Vurabilirsem vuramadım. İnternet gitti. Galiba.
Devam et. Dön Apançı'ya. Dön Apançı'ya süperli.
Partideyim ben.
O da beni tekletecek. He teklersin. Devam et.
Kanki birileri geliyor bize doğru.
İçin sap. Gelsin gelsin. Diğer iki tane geliyor. Onlar da gelsin. Dön Red Lava. Red Lava D B.
Büyüdü.
Kafası tor. Devam et. Aldım on. Oğuz düşme.
Lan
Lan o-
arkadan
Arkadan sıkıyorlar.
Dön şimdi.
Shadow'lar vuruyor amına koyayım.
Tam, kal kapan kapan bir tur. Ben D B'liyim. Aldım teklimi C C'mi. Ah, çekme.
Tek adam olsana, tek adam olsana. Tek adam olsana.
Peki arkadakiler
Kimse Yunus.
Çek, beni çek. Aldım onu. Rahat oyna.
Zincir yedik.
İçin sap. İçin sap. Kal atak yap. Oğuz tekini aldım.
Dışarıdaki tane orospu çocuk var. Onları versene, onları versene dışarıdaki tane orospu çocuğu.
Vereceğim vereceğim. İçin tor bir içini dağıt bir tur. Aldım onu. Ceza düşme.
Tamam. Kalk reis.
Devam et. Sağda bak. Devil. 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 D B'li. Malisli. Düşür Devil'ı. Aldım onu. Lan oğlum sağa yönelsene. İçin tor. Aldım onu.
Shadow var.
düştü kanki.
Aldım onu. Aldım onu.
Durmuyor.
Tamam oyna Shadow'a. Shadow oyna.
Al.
bin seksen içinde. D B'li. Düşür onu. Almora tek. Oğuz tek. Oğuz tek.
Ya, kapanmaya öğren,
Ay.
İçin sap.
kapanmaya öğren.
Kanka şu diğer orospu çocuklarını versene.
Aldım onu.
Preseri yok. Diğer orospu çocuklarını bir çıkar aradan.
Nerede görürsem vereceğim. Dön. Renas'ı gördün mü?
Üç tane orospu çocuğu var. Reynat var.
Renas. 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 Renas D B.
Evet.
Kafası tor. Ye onu. Aldım onu.
Evet.
Şunu vur lan.
Beni D B'liler
Şunu pompala.
Var.
kırdılar da.
Neyse.
Devam et. Dön şimdi bak pompalama büyüdü.
Bak yavaş.
D B'li. Devam et. Aldım onu.
Amına kodumun.
Pompalama düşsün artık. Lan dört yüz can adamda Malis. Tamam gel şimdi içine. Gel içine. Kim var? Apançı. D B. Staffla şunu. Aldım onu.
Öldü.
Argon düşme.
Öl. Öldü.
Hesap Z karıştır içine. on kam yok. Tekrar kafana tor.
Bir tane incir attılar.
Shadow geliyor bak sağdan.
dokuz yüz altmış çevirdim bir tur. Aldım onu. Geldi on. Oğuz pot bas.
Ton mu?
Oho. Bunlar ton attılar.
İleri de oldu herhalde.
Kes kes şunu kes kes kes. Tamam.
Kanki biz de gidip o e, Riot'ları keselim, belki gene denk gelirsek uğraşmayalım sonra.
Tamam tamam.
Sen ne geziyorsun lan orada?
Onu da malisledim giderken amına koyayım. Shadow at. Lan nasıl kaçıyor Shadow var ya. Çık B bire doğru.
Köpek ya.
Arkasına bakmıyor ki kanka. Lightfeet'e duratlanmadıysa şerefsizim amına koyayım.
Ay yine Gamble'da basacak paramız yok.
Anasını duratmayacağım şimdi onu az kaldı.
Vay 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 vay. Toncu Uç yazmış.
Ya boş ver, yüz kişi girmişler uğraş.
<laughs> Ayhan abi. <laughs>
Çok karaktersiz ya o Kıvanç var ya, aşırı karaktersiz ya.
Yapacak.
Kıvanç abi ara Ayhan abinin kankasıydı ya.
Sağda Mele Parti var kanka.
Gördüm.
Atros kesiyorlar. Atros'a bir K S.
Atros falan keselim önce belki. K S
Ay
Adamlardan bir tur bitirdik
olursak daha iyi olur.
zıplayamadım.
amına koyayım ya.
Bir tur mu?
Nerede?
Neyse gençler, Atros'tan sonra
yirmi altı olmayalım ya.
Bir tur fazla.
tekrar kayda devam. Bizim B birde B iki altında Atros var.
Bak solda Atros. Çal onu. Düşmeyeceğim.
Demeçteyim.
İçin tor. Tor üstü sap. Ceza düşme. Ceza tek. Tamam çok güzel on K geldi çocuk. Second. Second life bak büyüdü D B. Oğuz tek. Ben aldım onu. Reis düşme.
Harley'i çekti bir daha. Har
Öyle oğlum artık.
Tamam gitti.
Harley'i bir daha çekti.
Nerede Harley kanka? Bu
Damage.
Burada ben vuruyorum.
oyna Harley'e. Aldım.
Büyüyecek şimdi.
Aldım onu. Devam et. İçi tor. Senin tekniğini aldım. Devam et. Sap da açtım içine.
Dön sonra Bilek'e. Bilek bak te dışarıda benim birledim. Süper. Süper üstü Malis.
Öldü.
Tamam çok güzel.
Öldü öldü.
Beni de çek ceza.
Hele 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 hele.
Haley burada. Haley burada. Haley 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 Haley.
Tamam onu oyna. Onu oyna. Torlu ben öldüm.
Manası yok. Ah be.
Aldım onu. Ceza düşme. Oğuz'u tutamıyorum. Oğuz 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 tek.
Çekme çekme lan adamlardan uzaklaşayım ceza geri.
Tek. Dön Harley'e. Harley'e dön. Harley'e dön. Harley'e dön. Harley D B.
Gerisi ya onları.
Harley Malis. C C üstü Tor. Devam et. Aldım onu. Harley'nin götüne yapış.
Lan ceza.
Tamam. Dön şimdi Black Wit'e. Black Wit'e dön.
Black Witch öldü. Hadi kalk.
Ben kendimi koruyacağım.
Öldü.
İçin sap.
İkisi öldü. Tamam ikisi hepsi öldü. Yat aşağı.
Tamam. Damage'e dön. Damage'e dön. Damage'i bırakma.
Kürünü aldım.
Aldım onu. Aldım onu. Damage. Damage. Damage'desin. Bak adam kaldıracak.
Evet.
Mana çek. Mana çek D B. Mana çek Malis. Argun'u tekrar aldım.
Bakıyorum damage'i.
Aldım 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 aldım. Tamam. İçi tor tekrar devam et damage'e.
Demeçteyiz.
Aldım onu. Z çevir şimdi
Öldü.
Yok yok damage öldü.
içine. Gel Urus'e. Urus D B. Urus Malis. Ye Urus'u de.
Manasını çektim, o da öldü. Hadi bakayım çocuklar.
Siktir git ananın amına.
Barra.
Amına koy. İki.
Eli atladı. Çok güzel. Benim tora vurdular amına.
Ananı siktiğimiz Zulkarı. Ne oluyor?
En sağda bak Shadow.
Görüm.
Körüm. Körüm.
Tamam yürü yürü yürü. Ön, öndeki mageleri sıka sıka yürü bak.
Gördüm.
Sıka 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 sıka. Deli. Deli Malis. Argun sende o. Adamsın lan. Bak solda Liot var. Ona da vur çıksın arada. K S M A S at.
Bize kim vuruyor lan?
Adam mıyım?
Kimseyi göremiyorum ben.
Adam mıyım? Karka, kargadan adam mıyım?
Abi kal sabit, kal sabit, kal sabit, kal sabit. Aldım on körüm ben.
Gene kör.
Ceza yanımızda değil. Ceza nerede?
İçin sap.
Abi yanınızdayım da adamlar bizi görmeden vuruyor ya.
Tamam oyna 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 gel. Dön arkaya. Benle gel. Benle gel. Sollu açıl.
Ne geldi?
Atak yapma. Sollu gel işlerine. İşleri tor. Angel
Zincir açık.
Encir bas bas.
serbest bas. Bas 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 bas.
Bastım.
Aldım on. Alamadım. Neyse kalkmıyorum. Angel saysın.
Alırsın.
Kör.
Alırsın.
Çek ceza beni.
Çektim seni.
Abi biz gene mi öldük amına koyayım ya? Aldım onu.
Ha.
Devam et sür. Onlar da mı Angel bastılar?
Onlar incir bastı kanka zaten. Yoksa kesemezlerdi orada.
Hı hı.
Bas.
Yanda öldünüz zaten.
Devam et geceye tamam düştü. Çık yukarı doğru. Çık çık çık. Zulkayn. Malis. Düştü mü?
Zınk.
Düştü ve öldü.
Arvadını siktiğimi seni. Sadece beni kolluyor piç orada. Bana sıkıyor arkadan.
<laughs> Dön geri amına.
Köpek salak.
Biliyot mu?
Face, face ye.
Nasıl biliyot abi? Sen üçüncü tura geçmedin mi Ayhan abi? Düş
Ha
Bak Liot var
bahçeye.
Liot
geliyor.
Gel aşağıda, gel aşağıda, aşağıda, aşağıda gel.
bahçe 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 gel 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 hemen.
Tamam tamam gördük, tamam sakin ol sakin ol.
Arka arka. yetmiş üç attım. Aldım.
Saydı. Tamam süper.
Mage, Mage bahçeye.
Tamam yürü. Morris Angel geliyor.
Bahçe mage.
Mageler var. Gördüm. Yürü.
Arkası bir parti daha gel. Arkası bir parti daha gel.
Sağlı gel. Sağlı açıl. Sağlı açıl.
Tamam.
Sağlı açıl.
Gel girelim içlerine.
Ben bir tor torladım.
Bir anda girelim. Bak bizi ayık değiller.
Tamam yürü. Gir kanka hadi gir. Seni kırmayacağım amına koyayım. Devam et. Devam et. Elinde M L leader. Deli.
P S'ti büyütemedik gece.
Ben aldı, almadım. Şimdi aldım on. Reis sildiler. Düşeceğiz muhtemelen. dokuz yüz altmış beş dedim. Argun tek. Oğlum Argun ne tuttum be birader. Kabul et.
Yedim ben arkada baksana nasıl vuruyor arkaya bir baksana.
Önün tur. Armature içinde Malis. Devam et. Çık yukarı. Çık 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 çık. Aldım ben bir tur on K.
Lan.
Hoppa. Allah seni çakıştık bu sefer. Köşede kal. Second life'lar falan mı?
Aha bizimkiler burada.
Aynen gel.
Motor oldular amına.
Mage sağla.
Oğlum onlar bir daha bize vs atar mı? Oyna gate'i. Hector D B.
Dön arkadaki Polina. Bu da gitti.
Harley var.
Harley Quinn.
Senin kankan aşağı çek.
Tamam yürüyeyim bir aşağı bakalım. Toplayacak mı? Yürü. Yürü yürü yürü. Aşağı yürüsene. Yürü bununla üçüncü turu bitirelim gel. Oyna kimdesin? Polina'dasın. Malis. Gitti o.
Ceza beni yanına alsana.
Uzak kaldım.
Hemen aldım seni.
Lan Allah dön. Yürü kanka üzerine. Kör atacak.
Hadi.
Kör üstü sap attım ben de. Burak teklini aldım Güren.
Yaklaşalım, kör atarım ben de ona.
Yürü yürü. Ton atacaklar amına koyayım. Harley desin.
Demece demeçteyim ben, demeçteyim.
Ben aldım onu. Pot bas.
Harley öldü.
Dön Polina'ya.
Vallahi ton attılar amına koyayım.
Zınk. Atamadı ki. Atamadı ki.
Kıtladığımızı kıtladık ya.
Yok yok ton attılar canım.
Oğlum dört K N P kasmışız. Çok az lan. Enteresan.
beş bin dokuz kanka V S attık ki.
Doğru gerçi.
Kanka V S attık. Biz normalde on iki K on üç K kasıyorduk Mervalarla.
Lan C R çok değil ki.
Bervan. T N T'ler nerede?
Efendim abi.
Tahmin et amına koyayım.
Nerede?
Bizim kardinal amına koyayım.
Aldım on. Pot bas. Pot bas düşme. Lan için tor.
What the fuck?
Ananı sikeyim değeri.
Nasıl öldük ama? Oyda.
Abi burada Priest'e yazar.
Bana yazar ya. Ben aldım on K'da çok geç kaldım. Çek ceza.
Ya kalk kalk bir C C atın bana.
Kaçın lan, kaçın oradan kaçın.
Ne lan?
Aldım C C. Ceza aşağı düş. Ceza
O ne abi, o
Ceza
aşağı düş.
ne?
uç oradan.
Ceza öyle bir yere çekti ki. Oğlum ceza öyle bir yere çekiyor ki al öl.
Abi ya. Ama ben de görmedim la, bir anda ırk geldi.
Hangi müsait değilse, müsait değilse yerin çekme. Geç çek, sıkıntı yok.
La kimse yoktu la.
Yürü.
Bir anda bize döndürer.
Müsaitsen çekersin şimdi.
Tonunda bekliyor ha.
Şu an müsaitim.
<laughs>
Tamam tamam.
Evet Mervan'ı çekme ya boş
Hayır.
Lan var ya bak Mali.
ver.
Aa, incir attım.
Ne lan?
<laughs> Yemin Miner makroda incir attım.
Zincir mi attı?
<laughs> Hayda.
Amına koyayım bak.
Ma Malik.
Ceza beni çekti ya.
Yunus hakkını helal et kardeşim. Ne nasıl?
Sıkıntı yok ya.
Ceza beni çekti.
Tepe fena, tepe fena kanka.
Ceza beni çekti ya.
Gel sağlı gel o zaman. Sağlı duvara yapışarak gel.
La seni gören geliyor zaten bize.
Yeriz burayı. Burayı yeriz, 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 yeriz.
Tamam çık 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 çık. Önün tor. Onlar ton atıyor kanka direkt abi.
Sokları kesik.
Amına koydum. Daha bizi görür görmez ton atıyor ya. Kes oversize.
Gel gel aşağı.
Aşağısı mage yürü. Yürü yürü yürü. Kim bu? Bak
Sekler.
Alo.
torlu zaten önün. Önün torlu, önün torlu. Bir daha ben bir tor açtım, besledim. Kes mage seç. Elle mage seç. Bak kaçıyor on drop. D B'ledim bunu da.
Kim o? <chuckles>
Ben aldım on.
Nereye kaçtın? Nereye?
Almadım.
Kanka burası mage.
Devam et magelere.
Go go.
Tamam devam et devam et. Gördüm gördüm önündeyim.
Arkı yanlış yere gidiyorsun Arkı.
Tekini aldım.
<chuckles>
Oğlum bunlar manyak mı? Üstüme üstüme koşuyor.
Devam et devam et devam et.
Kanka sağ çok güzel. Sağ gel, sağ gel. Sağ vurdu.
Tamam döndüm oraya. Aldım ben bir on.
Vuramadım. Ananı sikeyim.
Mageleri oha.
Dümdüz oldular amına koyayım.
Ceza üstün geliyor, dikkat et.
Gidiyormuş lan habire.
Birini kestim, birini kestim.
Gete. Atos'u da kes yukarı çık.
Diğerleri ona kesti.
Atos'u kes yukarı çık.
Kıtladık.
Heh, çalabildik sonunda.
Bir tane de Atros var amına.
Gel yukarı.
Solun mage.
Köşeye gel köşeye gel. Bak önün mageler atladı. Tor. Okçu da oversize mıdır? Overslide midir? Nedir? Hello. Shadow.
Shadow'lar atlıyor.
Oha. Onlar atlayıp ton atıyor ya babacım.
Ceza elim bende olsun. Bir kişi kesip geleceğim.
Zulkeyn, Malis. Lan of.
Az az. Be. Nasıl yükseldiydim ha.
Ölmeden önce seni bana böyle çek.
Mageler atladı.
Mageler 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 mageler.
Çek ceza.
Aldım ben on.
Ceza çek.
Burak tek. Adam alın.
Yedim.
on kam yok.
Tek yedim.
İkinci geldi lan. ikiyi geldi.
Abo.
Ananı sikeyim yedim ya.
Abi zehire öldüm ya. Şaka gibi ya.
Ceza koş kanka, durma. Minör diyeyim sana.
Beni çek ceza. Beni çek. Tekini aldım.
Ulan oyunda bir kaz zehir vuran karakter mi olur ya?
Yani oğlum Priest'te anlaşamıyoruz ki.
Sen bir kuryanla oynasana amına.
Ben on K aldım.
Sen bir kuryanla vs atsana amına koyayım.
Ya Kuryana V S atıyorum. Biliyorum kanki Kuryana.
bin iki yüz vuruyor amına koyayım zehirleri.
Kanka kal yanımda, iç içe kal, iç içe kal, iç içe.
Komada Ali.
Z çevir, Z çevir, Z çevir.
Kanka Subutay diye bir kuryan vardı burada bir zamanlar. Sen onun
Evet evet.
Bıraktı kanka. Banlandı daha doğrusu.
Onu, o- onu diyorum.
banlandı mı?
Onu diyorum kanka. Ben bu server'ı ben bu server'ı
Aa.
Aynen banlandı
ilk oyuncu.
Bahçeden mage sürüyor kanka.
kanka.
Gelmek üzereler.
Yok lan Subutay, Subutay oynuyor.
Yokuştalar.
Tamam gel sağlı.
Kanka ben
Geldiler.
Gel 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 sağlı gel. En sağlı gel. En sağlı gel.
Yunus tam solundalar şu an. Tepeye vuracaklar.
Tamam gördüm, torladım. Aldım ben bir on.
abi benim seksenimi adam kiraladı ya iki tane.
Almadım. Gir al, gir al, gir al, gir al.
altmış dört bitin gözünü seveyim, bu neymiş?
Bahçe tekrar devam.
Ulan en sağ fly.
Bahçe tekrar devam. Yürü bahçeye yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Bahçeye yürü kanka, bahçeye yürü.
Ah lan.
Öl lan. Abi yeter.
Tamam oyna. Oyna.
Yok adım da.
Oyna önüne, önünü tor. Ben aldım on.
Kür gelmezse oynayamayız ama.
Mage burada öldük. Öldük.
D B yedim ben ya.
Oğlum.
Kanka hiç kü